Bismillahirrahmanirrahim. İkra programında herhangi bir yere gitmek için birkaç tane yol olduğunu söylemiştik. Mesela kelimeyi yazabiliriz Arapça ya da Türkçe. Sayfa numarasını, sure ayet numarasını, kelimenin kökünden aratabiliriz. Fakat bunlardan başka bir yol daha var. O da kendi işaretlediğimiz sayfalar. Sayfa menüsüne basınca sayfa numarasına burada daha önce 8 tane yerin işaretlendiğini görüyorsunuz. Sayfa 5, sayfa 91, sayfa 44 gibi. Bu 8 yer şu anda benim tablette işaretli. Sorun şu, ben aynı işaretlere telefonumda da ulaşmak istiyorum. Burada özenle tablette işaretlemişim. Aynı yerlere burada da gideyim istiyorum. Önce bu işaretlerin nasıl elde edildiğine bakalım. Mesela 27. sayfayı buradan seçtiğinizde anında oraya gidiyor ve yıldızı gösteriyor. Başka bir sayfaya gidelim. Mesela 37. sayfa. Yıldızı kapattım. Şimdi artık 37. sayfa yıldızı değil. Başka bir sayfaya gidelim. Neml suresinin ilk sayfası. Buraya yıldız koyalım. Şimdi 376'ya da yıldız koymuş oldum. Peki bunu nasıl paylaşacağım? Ana menüden yer işaretleri dersek bu yıldızlı işaretlere yer işareti diyoruz. İngilizce bookmark. Yer işaretleri menüsü yeni eklendi. Bize bunu getiriyor. Şimdi burada işaretlediğimiz yıldızlı sayfaları, yani şuradaki 8 sayfayı telefonumda ve diğer yerlerde görmek istiyorum. Bunun için önce giriş yapıp Google Drive hesabından erişim izni vermem gerekiyor. Şimdi pencere açıldı. Siz o pencereyi görmüyorsunuz. Orada benim girebileceğim hesaplar var. Ben normal hesabımdan giriyorum. Girince burada yerel işaretlerin yanında o hesapta daha önce kaydedilmiş işaretleri de gösterdi. Yani şu demek, yerel işaretler kendi makinamda biraz önce gördüğümüz işaretler. İşte bakın 5, 91, 99 diye gidiyor. 44'te bitiyor. Yani şuradaki işaretler ters sırayla. Çünkü önce 5 girilmiş, en son 44 girilmiş. O sırayla burada görünüyor. Ama daha önce bulutta farklı yerler var. 91, 99, 77 gibi başka yıldızlı işaretler var.
Sistem otomatik olarak bunları bir araya koymak üzere bunları birleştirdi. Ama ben bu yönde gitmeyeceğim. Ne demiştik? Tabletteki işaretleri telefonda da görmek istiyorum. O yüzden benim şu yerel işaretleri seçmem lazım. Bakın diyor ki bu cihazdaki işaretleri kullan. Ama buraya gelsem bulutta saklanan işaretleri kullan diyecekti. Şu anda ikisi aynı değil, gördüğünüz gibi çok farklı. Ama ben yerel işaretleri buraya getirdim, seçmiş oldum. Onay verdiğim anda bu işaretler kullanılacak ve iki taraf eşitlenmiş olacak. Ne demek iki taraf? Yani benim tabletteki işaretlerle buluttaki işaretler aynı olacak. Bastım. Buraya senkronize edildi, eşitlendi diyor. Ve hakikaten şu anda yerel işaretlerle buluttaki işaretler aynı olması lazım. Bunun için bu videoya burada son veriyoruz. İkinci kısımda telefonda açacağız. Yahut telefon benzetiminde açacağız. Ve şu sayfa işaretlerinin orada bulutta aynen göründüğünü gözleyeceğiz. Ne demek? 5, 91, 44 şeklinde. Artık bunlar buluta yazıldığı için herhangi bir cihazdan ben bu işaretleri görebileceğim. Peki başka birisi görebilir mi? Hayır, çünkü bunlar benim bulutta yazılı. Yani benim Google Drive'da. Siz kendiniz de kullanmak istiyorsanız bu özelliği kendi Drive'ınıza erişim hakkı vermelisiniz. Bu sadece bir tek dosyaya erişim hakkı istiyor. Diğer Drive dosyalarına erişim izni istemiyor. Şimdi birinci kısım burada bitiyor. İkinci kısma geçeceğiz.